Akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak. Çekişmeli ve bol pozisyonlu bir maç izlemeyi umuyoruz. Fenerbahçe Real Madrid'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Müdahalesi yerinde. Real Madrid şimdi topu kapıyor. Fenerbahçe topu kazandı. Ani bir atak fırsatı doğuyor. Şut fırsatı sürüyor. Çok net bir pozisyondan yararlanamadı. Kaleci rahat bir kurtarış yaptı.
Kalede büyük tehlike yarattı ama sonunu iyi getiremedi.
Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleye çok yaklaşmıştı ama farklı şekilde ıskaladı. Daha farklı bir tercih yapabilirdi. Bu kadar sert vurmasına gerek yoktu. En-Nesyri için müthiş bir fırsat. Ve bu top kalecinin üzerine gidiyor. Son topu ileri taşımaya devam ediyor. Ve top oyundan çıktı. Kale vuruşu. Rodrigo Becao. İsmail Yüksek. Topu alan Fred. Kerem Aktürkoğlu topu kontrol ediyor. Ve Szymański. İleride sabırlı paslarla tehlike. Öne geçmek için mutlak fırsat. Top ağlara gidiyor. Rakiplerine nefes aldırmadılar ve sonunda gol perdesini açtılar.
Harika golün tekrarı ekranlarınızda. Topla birlikte çok güzel bir mesafeyi tek başına kat etti. Daha sonra güzel bir vuruşla yaptı ve golünü attı.
Ve durum 1-0 oluyor. Ve maça 2 dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Szymański. Yusuf En-Nesyri. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor.
İkinci yarının başlama vuruşu yapılıyor. Bakalım Real Madrid maça ortak olabilecek mi? Real Madrid atağını geliştiriyor. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Hakemin kararı faul. Real Madrid serbest vuruş kullanacak. Top out'a gidiyor. Nelson Semedo. Rodrigo Becao topla buluştu. Oosterwolde topla buluşuyor. Kerem Aktürkoğlu topu kontrol ediyor. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Rakibin topuna izin vermiyor. Ve maçın normal süresinin bitmesine 30 dakika kaldı. Beraberlik golü olabilir. Temiz bir müdahaleyle topu kazandı. İrfan Can Kahveci. Topla buluşan Yusuf En-Nesyri. Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı. Ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe farkı 2'ye çıkarıyor. Müthiş bir sevinç yaşanıyor.
Müthiş golü bir kez daha izleyeceğiz. Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti. Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
Fenerbahçe topun kontrolünü kazanıyor. İrfan Can Kahveci. Ve bu müdahalesiyle hücum bölgesinde topu kaptı. Mücadelenin normal süresinde son 10 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Son kontrataktan büyük bir şans yaratabilir. Şut şansı devam ediyor. Ve hakem penaltı noktasını gösteriyor. Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak. Maçın son şutunu çekebilir. Ve topu ağlara gönderiyor. Gol! Durum 2-1 oluyor.
Fenerbahçeli taraftarlar artık son düdüğü bekliyor ve şimdiden takımlarının galibiyetini kutlamaya başladılar.
Ve mücadelede son düdük geliyor. Fenerbahçe bugünkü müsabakadan galibiyetle ayrılıyor.
İki denk takımın karşılaşmasını izlemek son derece keyifliydi. Bu maçı